Evet değerli dostlar, e, hepinize saygılar. Yine bir videomuz var. Almanya'dan e, bizi ziyarete gelen e, Damla Hanım, bizi ziyarete gelen derken kendisi getirdiği taşlarla ilgili şöyle gösterelim. Bu taşları getirdiler. Konya'da bize ulaştılar ve kendisi de hemşerimiz çıktı. Arada bir otuz kilometre falan var. Konya'mızın bir ilçesinde. Şimdi şu taşları değerlendirdiğimiz zaman şöyle bakalım. Ben kendilerine izah ettim. Örnekleri bilgisayardan gösterdim. Sayfalarımda gösterdim. Şimdi bakın şöyle mıknatısı nasıl tuttuğuna biraz kendim çekiyorum videoyu, şöyle görüyorsunuz. Hepsi mıknatıs çekiyor. Ama değerli kardeşlerim, hep anlatıyorum size. Şimdi birazdan anlatacağım. Görüyorsunuz. Hepsi mıknatıs çekiyor. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar, peki bu taşlar göktaşı mı değil mi? Mıknatıs çekiyor. Mıknatıs çekme özelliği sadece göktaşlarının bir tane özelliğidir. Şöyle yüzeysel yapılarını incelediğimiz zaman bu taş kesilmiş fakat pik döküm gibi, bakın görüyorsunuz. E, kırılan iç yüzey yapısı, e, arada boşluklar var. E, şu şekilde görüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Göktaşlarında bu şekilde boşluklar olmaz, hep anlatıyorum. Şu kesinlikle bir cüruf olduğunu andırıyor. Zaten gösteriyor. Bakın iç yüzeyinde şey de yok. E, nedir onun adı? Demir var. Bakın şöyle hafiften ya, e, nedir? Kesim esnasında e, spiralle kesildiği için şurada şeyler var. E, demir içinde olduğu için mıknatıs çekiyor zaten ama bu bildiğiniz bakın iç yüzeyi siyah ve dolayısıyla kesinlikle bir cüruf. Hakeza şu da aynı. Zaten aynı taşın parçaları bunlar değerli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi bu taşların cüruf olduğunu değerlendirmesini yaptım. Şimdi demir grup göktaşlarında hep anlatıyoruz. İç yüzey yapısı gümüş gibi olur. Bildiğiniz şu şekilde bakın. Gümüş gibi olur ve içinde boşluklar olmaz. Anlatabiliyor muyum? Şöyle durdurayım size tekrar. Şimdi bakın değerli kardeşlerim. Mesela demir grup göktaşlarında şu iç yüzey yapısını görüyorsunuz. Bildiğiniz bakın mesela şu su jetiyle kesilen bir taşın iç yüzey yapısı. Hiç boşluk yok. Anlatabiliyor muyum? Ve metalik renk gayet net. Ama bir de bunlara bakın. Şimdi görüyor musunuz? Aradaki farkı anlamanız için söylüyorum. Bunlar nerede ve bunlar nerede? Dolayısıyla maalesef e, bu bir cüruf. Demir grup göktaşlarından bakın yine burada bir parçanın kesilmiş hali. Şurada bakıyorsunuz Whitmaston desenleri, Taynite desenleri, kamatit çizgileri çıkmış hali. Bunlar da toplu e, sayfamdaki göktaşlarının resimleri. Bakın birkaç tane de demir grup göktaşı şöyle göstereyim size. Yine bilgisayardan. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar muntazam dış yüzey yapıları var. Görüyorsunuz. Rekma Plus parmak izi yüzey yapıları var. Bakın şurada yine içinde boşluklar yok ve bir metalik renk. Burada Whitmaston desenleri çalışması yapılmış. Yani iyi bir zımpara ve nitrik asit yapılmış. Görüyorsunuz desenler çıkmış. Geçelim. Bakın bu daha yakın. Görüyor musunuz? Dolayısıyla bakın daha net desenleri görüyorsunuz.
Evet, yine demir grup bir göktaşı. Evet, görüyorsunuz. Yani kardeşler, bu taşlara baktığımız zaman maalesef bu taşlar göktaşı değil. E, bu şekilde de Damla Hanım'a bilgi vermiş olduk. E, bu videoyu da sayfalarımıza kendisinden izin alarak yüklüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam.